Avrupa Merkez Bankası'nın sunduğu ucuz krediye bankalardan talep yağdı. Bankanın son para politikası kurulunda açıkladığı üç yıl vadeli sınırsız finansman ihalesinin ilkine beş yüz yirmi üç banka başvurarak dört yüz doksan milyar euro borçlandı. Finans sektöründeki likidite sıkışmasını önlemek için yapılan ihalede bankanın tarihindeki en yüksek rakama ulaşıldı.
It is uh, fascinating to see how this has been offered.
Böyle bir kaynağın sunulduğunu görmek hayret verici.
Uh, it's almost uh, can be seen as being offered uh, cash for trash if banks are going out there uh, to encourage to go and buy up other, uh, other assets, or even only just to shore themselves up.
Eğer bankalar çıkıp farklı alanlarda yatırım yapacaklarsa ya da yapılarını güçlendireceklerse bu neredeyse sudan ucuz bir para. Ama şimdi bankaların bu paraya ihtiyacımız yok, biz yeterince güçlüyüz deme zamanı.
No, no. Now is the time for banks to come up with a clear message that they are as strong as possible.
Kaynağın bankaları rahatlatacağı kuşkusuz ama finans kuruluşlarının bu parayı krizin çözümü için kullanacağı yönünde şüpheler de mevcut.
Doesn't solve the fact that you know you have a long-term plan towards fiscal union and all of the, the, the haggling and political issues that go with that, and that's that's the real long-term story.
Bu adım şu gerçeği değiştirmiyor. Mali birliğe ulaşmak için uzun bir süreye ihtiyacınız var. Bu süreçteki bütün siyasi aşamaları, tartışmaları düşününce bu gerçekten uzun bir hikaye. Bankaların yüzde bir faizle verilen otuz altı ay vadeli krediye hayır demeleri oldukça zor. Perşembe gününden itibaren kasalarına koyacakları bu para bankalara rahat bir nefes aldıracak. Fakat aynı yüksek ilgi bu kuruluşların uzun bir süre daha Avrupa Merkez Bankası'nın desteğine ihtiyaç duyduklarını göstermiş oldu. İhalenin ardından da İtalyan ve İspanyol hazine bonolarının getiri oranları düştü.